yirmi beş Nisan Pazar. Gece saat on iki. Gece saat on iki. Ekonomi konuşacağız. Dolar konuşacağız. Altın konuşacağız. T L konuşacağız. Arkadaşlar, hayat devam ediyor. Biz gram altındaydık biliyorsunuz. dört yüz ellilerde girmiştik. Ben dört yüzlere kadar aşağıdan girdim, aldım. Sizler ne yaptınız bilmiyorum. Belki dört yüz altmışta alanlarınız var. Ama ben altını dört yüz altmışta da almıştım. dört yüz ellide de aldım. kırkta da aldım. Aşağıya doğru inerken aldım. Evet. Aşağıya doğru alımımı yaptım. Tabii ben yumurtaları aynı sepete koymamıştım. Üçe bölmüştüm. Biraz dolar, biraz altın, biraz T L'deydim. Evet. Ben de üç tane sepetin içinde ürün vardı. Dolar, gram altın, altın, T L. Hangisi prim yaptıysa sattım. En düşük olanına girdim. En sonunda dipte dört yüz yirmide yakaladım. Altınla döndüm, yukarı gidiyorum. Dolarım sekiz elliye çıktı, yakaladım. sekiz kırkta yakaladım. Dolardan çıktım. Aşağıdan tekrar gram altın aldım, yerine koydum. Şimdi biraz altındayım, biraz da T L'deyim. Dolarım yok. Doları sattım ben. T L'm var ve altınım var. Ha, sıra bize geldi. Herkes primini yaptı. Tamam mı? Bana soruyorsunuz.
Ne yapalım abi? Borsa ne yapalım? Borsa ile ilgili bir düşüncem var mı? Kripto para falan diyorsunuz. Bunların hiçbirini size tavsiye etmiyorum. Bu ismini bana verdiğiniz dünyada bunların borsalar, dünyada borsalar, bu kripto paralar, alanlar, satanlar, aracı kurumlar, bunların hepsi komada. Komada. Şişirmişler, beş liralık mala yirmi beş lira fiyat koymuşlar. yirmi beş lirada satmaya çalışıyor. Hattı zatında değeri beş lira. Elmanın kilosu beş lira, yirmi beş lirada satmaya çalışıyorlar. Patates tarlada çürüdü kardeşim. Bunların değeri düştü, bitti. Bu tip şeylere kesinlikle yaklaşmayın. Kesinlikle. Zarar edersiniz, zarar ettirirler, mahvolursunuz. Açgözlü olmayın, mahvolursunuz. Faizden uzak durun, haramdır. Aman aman, aman aman uzak durun. Faiz haramdır. Dolar sizin, gram altın sizin, T L sizin. Rally başladı gram altında. Bugün dört yüz seksenlerde dolaşıyor. Pazartesi seksen beş doksan, ilk hedef abi beş yüz elli. Anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunları ben yapıyorum. Kendim için geçerlidir. Eğitim olarak kabul edebilirsiniz. Ben piyasacıyım. Cebinizde beş liranız varsa üç lirasıyla yatırım yapın, iki lira cebinizde nakit kalsın. Nakite de ihtiyacınız olacak. Yani yumurtaları aynı sepete koymayın. Bundan sonra geleceği siz göreceksiniz. İleriyi görün, hedefinizi koyun. Bu sefer ben dolarda dokuz lira bekliyorum. Dolarda dokuz lira bekliyorum. Bir dokuzu görecek. Altın, gram altın beş yüz elliyi görecek. Ona göre kararınızı verin. Borsa mı? Aman anam bacım olsun. Uzak durun. Uzak durun.
Kaldıraçlı işlemlere, kaldıraçlı işlemler bir, bir programdır. Bunu nereden yaparsanız yapın kesinlikle size zarar ettirirler. Fiyat yukarı giderse alamadık, yetişemedik derler, parada bırakırlar sizi. Fiyat düşürülürse, fiyat düşerse sana mal aldık, seni mallandırırlar. Malı senin üzerine bırakırlar. Hatta zatla hiçbir işlemi de yapmamışlardır. Para onların cebindedir. Yukarı giderken sen paradasın, aşağı düşerken sen maldasın. Atıyorum, zart seneti on lira olmuş, alamadık ya sana yetişemedik, senin paran burada derler. Zurt seneti üç liraya düşmüş, e biz sana beş lirada senet aldık abi. Senetlerin burada parayı yetiştir derler sana. Kaldıraçlı işlemler böyledir. Parayı yetiştiremedin. E zaten sen kaldıraçlı işleme girmişsin. beş lira yerine on beş lira sana kredi ta- tanımışlar. Krediyle oynatmışlar. beş lira oynayacağın yerine on beş lira oynatmışlar. Senin para bitti, sıfır. Buharlaştı gitti. beş dakikada sünnet olur. Orayı terk edersin. Kaldıraçlı işlem budur. Kazanamazsın, hep kaybedersin. Çünkü o ayarlanmış bir teknolojidir. Kumarhanede gidip o makinalarda kazanabiliyor musun? Kazanamıyorsun. Niye? Çünkü ayarlı. Müşteriye yüzde bir, dükkana yüzde doksan dokuz çalışıyor. Ona göre ayarlamışlar. İşte o kaldıraçlı işlemler de öyledir. Sakın ha uzak durun. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bugünlük bu kadar.